Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün okulun ilk günü olduğu için Hira ve Yıldız Tanem'i okula götürdük. Şimdi onların gelmesini bekliyoruz Aykız'la. Değil mi Aykız? Kim gelecek aşkım? Kim gelecek? Hira mı gelecek?
Ya.
Hira, Yıldız Tanem? Abla mı gelecek?
Ya.
Hira gelecek. Başka kim gelecek?
Anne.
Hadi oturarak bekliyoruz ama öyle değil. Otur bakalım. Hayır, öyle düşebiliriz. Şöyle yapalım mı? Düşersin aşkım öyle. Otur bakalım. Bak Hira ile Yıldız Tanem gelecek şimdi, değil mi? Kim gelecek? Kim gelecek? Gel böyle aşağıdan bakalım. Gel bakalım. İn bakalım aşağı. Evet. Kim gelecek Aykız? Kim? Hiranur gelecek. Sen Hiranur'u özledin mi? Özledin. Yıldız'ı özledin mi? Yıldız'ı özlemedin mi yoksa? Yıldız Tanem'i de özledin mi Aykız? Hira galiba geldi mi? Bakalım Hira mı geldi? Hira değildir herhalde, değil mi? Evet, bak Hira ile Yıldız Tanem geldi. Bak abla geldi.
Ama.
Ablası.
Ya.
Hiya. <laughs> Hiya. Hoş geldiniz.
Oku.
Kim geldi Aykız?
Oku daddy.
Okuldan geldi, evet. Gel bakalım, gel. Gel gidelim, kapıyı açalım ablaya, gel. Gel bakalım, yavaş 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 aşkım, yavaş. Aç bakalım kapıyı. Aferin sana.
Abla daddy.
Abla geldi aşkım, değil mi? Bekle bekle. Gel burada bekle. Hayır gel. Gel burada bekleyelim, gel. Kim geldi?
Bak abla daddy.
Abla geldi. Evet, gel burada bekleyelim. Gel burada bekleyelim aşkım, gel.
Daddy.
Hayır, oralara basma, gel.
Abla daddy.
Abla bak kapıyı yeni açtı daha, gel bakalım.
Abla.
Ablası.
Look.
Yok. Geliyor aşkım abla.
Ne oldu?
Bak.
Hayır, aşağı inemeyiz. Gel böyle gel. Gel bak, burada bekleyelim. Burada. Evet, orada değil. Burada bekliyoruz. Gel.
Dodo.
Ne oluyor?
Abla.
Ablası mı geldi? <laughs>
Anne, öğretmen ödev verdi.
Hoş geldiniz.
Öğretmen ödev verdi.
E, verecek tabii aşkım.
Ödevimi yapacağım. Bana vermedi.
Hoş geldin. Sana vermedi mi? Kitaplarını verdi mi?
Aşkım.
Hoş geldiniz.
Tatlı.
Nasıl geçti okul?
Çok eğlenceli.
Çok mu güzeldi? Ne kadar güzeldi?
Çok. Çok güzel.
Nereye gidiyorsunuz?
Elimi yüzümü yıkayacağım.
Aferin sana. Hadi bakalım.
Hadi.
Yıldız tanem, bir bakar mısın? Bir merhaba de.
Hello.
Merhaba. Okul nasıl geçti?
Arkaya arkaya. Çok güzel.
Çok güzel Hiranur.
Gel.
Senin nasıl geçti?
Acımıyor.
Mükemmel.
Ana bak bileklik yaptık.
Bakayım. Aa, çok güzel olmuş.
Mama ne? Mama ne? Köpekler de yaptık.
Hmm.
Şeker açalım mı aşkım?
Açalım.
Tamam, bu şeker e, arkadaşının annesi aldı değil mi?
Hayır. Evet.
Aa, kırık bu.
Alo.
Yandık. Kırık aşkım.
Ben sana alacağım tamam mı yarın?
Dur bakalım.
Güzel. Anneanne verir sana bize bana para. Ben alırım. Kantinde.
Yıldız tanem.
Anne kantinde dondurma satıyoruz.
Ben çok merak ediyorum nasıl geçti.
Ama anne ödevi kendim yapacağım.
Olmaz.
Evet, kendin yapacaksın.
Aynı gibi sen de yapmayacağım.
Çiz.
Ama benim şeylerim zor.
Ama ben senin yanında durmam gerekiyor değil mi?
Yani ben şimdi giyineceğim.
Ayı.
Şimdi ay ne kadar heyecan, ne kadar heyecan.
Benimkiler zor. Ama sen çizgide geçeceksin. Ben zor yapıyorum. Değil mi?
Bilmiyorum bakalım ödevi nasıl?
Annem bir gün öğretmen.
Ay kız, bunu açamıyoruz. Açılmıyor aşkım, biz sana yeni alalım, tamam mı?
Alalım.
Alalım ama bu açılmıyor aşkım, tamam mı?
Bak alacak.
Ayıcık mı o? Evet, o Hira'nın. Hiranur'un.
Abla.
Evet, ablanın. Açamadım, bu nasıl bir şeymiş ya?
Hira sen sevdin mi? Nasıldı? Arkadaşlarınla güzel anlaşabildin mi?
Hira orada değil ki.
Neredeymiş Hiranur?
Hira Zara'yı gördüm ben İstiklal Marşı okurken. Ondan sonra teneffüste onu aradık oynarız diye ama yoktu.
Zara da mı oradaymış?
Yok, orada değil şu an. Değil.
Hayır, teneffüste sizin okulda mıymış yani?
Aa.
Değil miymiş? Ben bunu açamadım zaten kırıldı ucu ya. Yıldız tanem, öğretmenini sevdin mi aşkım?
Efendim, geliyorum. Evet.
Çok mu güzeldi?
Evet.
E o zaman bir bay bay deyin bakalım.
Bay bay.
Evet arkadaşlar, biz şimdi bir dinlenelim. Ondan sonra yemeğimizi yiyip ödevlerimizi yapalım.
Ya bu sulu kim getirdi ya?
Sonra tekrardan görüşürüz değil mi AYKIZ? Hadi bay bay yap bakalım. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.